Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, sözlerime başlarken hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Bu gece hüzünlü bir berat gecesi idrak ediyoruz. Gecemiz mübarek olsun. Bu gecenin haseten insanlık olarak yaşamakta olduğumuz büyük musibetle yeni bir anlam arayışına giren bütün insanlığa yolunu aydınlatacak bir hidayete vesile olmasını diliyorum. Ruhlarımıza şifa, mahzun gönüllerimize huzur ve sekinet lütfetsin Yüce Rabbimiz. Bu gecenin asırların günahlarından beraete vesile olmasını niyaz ediyorum. Bir kez daha Yüce Rabbimden bizleri, milletimizi, alemi İslam'ı, bütün insanlığı maruz kaldığımız her türlü afetten, salgın hastalıklardan, korkulardan, kaygılardan, endişelerden bir an önce kurtarmasını niyaz ediyorum. Hastalanan kardeşlerimize acil şifalar diliyorum. Vefat eden kardeşlerimizin cümlesine Rabbimden rahmet diliyorum. Rabbim yakınlarına, ailelerine sabır, sekinet ve metanet versin. Haseten bu illetin bertaraf edilmesinde canla başla çalışan bütün sağlık camiasını muhafaza eylemesi için Rabbime niyaz ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, İslam Düşünce Enstitümüzde bu içinden geçtiğimiz süreçte yaptığımız üçüncü dersimizde sizlerden gelen talepler doğrultusunda bugünkü dersimizde zor zamanların inanç dünyamıza etkileri üzerinde durmak istiyorum. Bütün insanlık bilhassa bu sürecin ekonomik hayatımızı nasıl etkileyeceği, kültürel hayatımızı, siyaseti, uluslararası siyaseti nasıl etkileyeceğine dair oturmuş dersine çalışıyor. Haseten bizim de özellikle bu zor zamanların inanç dünyamızı nasıl etkilediği üzerinde durmamız gerekiyor. Bu konuda özellikle genç zihinlerin yönelttiği sorular var. Önemli sorular var. Çok fazla teferruata girmeden usul ve esas açısından bu konuyu ele almak istiyorum. Değerli kardeşlerim, tarih bize göstermiştir ki bu gibi musibetler, salgın hastalıklar, depremler, kıtlık ve savaşlar, birey ve toplumların inanç dünyalarında büyük sarsıntılar meydana getirmiştir.
Dini hayatlarını derinden etkilemiştir. Bu tarihen sabittir. Ancak tarihen sabit olan bir husus daha var ki, dini hayatı sağlam, inanç dünyaları güçlü, ahlaken mazbut toplumlar bu gibi sarsıntılardan en az etkilenmişlerdir. Bu gibi büyük salgınların tarihine baktığımız zaman bu tür büyük bulaşıcı hastalıkların tarihin akışını değiştirdiğini, hızlandırdığını müşahede ediyoruz. Bu tür hadiseler fikir planında, düşünce sahasında, kültürel alanda geniş çaplı sorgulamalara yol açmıştır. Hatta kadim olan bütün anlayışları, inançları zaman zaman değiştirdiği olmuştur. Yeni doğumları beraberinde getirmiştir. Bazen çok farklı hurafeler ortaya çıkmıştır. Buna iki örnek verebiliriz. Birisi Justinian vebası olarak şöhret bulan veba, birisi de Avrupa'daki kara veba. Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın veladetinden otuz yıl önce miladi beş yüz kırk bir yılında dünyayı sarsan Justinian vebası o zamanın iki büyük imparatorluğu olan hem Roma İmparatorluğu'nu hem Sasani İmparatorluklarını çökme noktasına getirmiştir. Ve daha sonra İslam'ın rahmet mesajının yayılmasıyla birlikte adeta yeni bir dünya doğmuştur. İkincisi ise Kara Veba, on dördüncü asırda Avrupa'yı saran ve yaşayan nüfusun yüzde kırkını, yüzde kırkından fazlasının ölümüne yol açan, Orta Çağ'ın karanlık dönemlerini kapatmıştır. O veba, bu kara veba da Orta Çağ'ın karanlık vebalarını, karanlık dönemlerini kapatmıştır. Sonradan keşfedilen bir mikroskop veya bir aşı e, özellikle inançları etkilemiştir. Kilisenin hastalıklarla ilgili yıllarca ürettiği bütün o kelamı boşa çıkarmıştır. Onun için ben ilk iki derste de ifade ettim. E, bu konularda istikbalde aklımızı mahcup edecek şeyleri söylemede ilim adamlarının acele etmemesi gerekir. Hele hele Allah'ın dini adına konuşuyorsak, Allah'ın toplumların hayatına, kainata yerleştirdiği sünnetullahı, kanunları değerlendirirken çok daha dikkatli olmak gerekir diye düşünüyorum. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir buçuk yaşında e, oğlu İbrahim vefat etmişti. Allah Resulü çok üzgündü, gözlerinden yaşlar akıyordu ve Medine'ye adeta büyük bir hüzün çökmüştü. Aynı gün bir de güneş tutulmuştu. Bu tarihen de sabittir.
Sahabe güneşin tutulmasını İbrahim'in ölümüne bağladı. Ve güneş bu yavrunun, Allah Resulü'nün evladının ölümüne dayanamadı ve onun için tutuldu dediler. Bunun üzerine Allah Resulü behemehal ashabını toplayarak bir hutbe irad etti ve bu hatayı şöyle düzeltti. Şöyle dedi: Eyyuhen nas, inne şemse vel kamera ayetani min ayatillah. Güneş ve ay Allah'ın iki ayetidir. La yenhasifani li mevti ahadin ve la li hayatihi. Güneş ve ay hiç kimsenin ne ölümü için ne de hayatı için tutulmazlar. فَاِذَا رَأَيْتُمْ ذَٰلِكَ فَادْعُوا اللّٰهَ وَكَبِّرْهُ وَصَلُّوا وَتَصَدَّقُوا. Bunu gördüğünüz zaman, böyle bir şey gördüğünüz zaman Rabbinize yönelin, dua edin, Allah'ın büyüklüğünü hatırlayın, namaz kılın, sadaka verin dedi. Değerli kardeşlerim, bu gibi zor zamanlarda bilhassa genç dostlarımızın bir sorgulama içerisine girdiklerini biliyorum. Bana gelen onlarca sorudan da bu çok açıkça anlaşılmaktadır. Gençler şunu soruyorlar. Diyorlar ki hocam, madem Allah Rahim'dir, madem Allah adildir, Allah var ve mutlak rahmet sahibidir, madem Allah mutlak adalet sahibidir, mutlak kudret sahibidir, niçin bu kötülüklere izin verir? Öyleyse kötülükler niçin var? Her şeyin haliki O olduğuna göre niçin herkese zarar veren böyle bir virüsü yaratır? Eğer bazıları onu biyolojik bir silah olarak laboratuvar ortamında ürettiyse de Allah buna neden izin verir? Dahası, aslında kadim bir sorudur bu. Dünyada şer niçin var, kötülük niçin var? Elem, hüzün, acı, keder neden var? Masum çocuklar niçin ölür? Aslında bütün dinlerin tarihinde en zor sorular bunlardır ve bu zor sorular bu gibi zamanlarda çokça sorulmuş ve nice insanlar tatminkar, tatminkar cevaplarla hakkı ve doğruyu bulurken nice insanlar da tam da bu noktada inançlarını kaybetmişlerdir. Bununla beraber şer ve kötülük problemini izah edemediği için inancını kaybeden hiç kimse de şer ve kötülüğe bir anlam da verememiştir. Öncelikle gençlerin bu gibi zor sorularını, hatta sorgulamalarını son derece tabii, insani sorular olarak kabul etmek ve doğru cevaplar vermek için çalışmak bizim vazifemizdir. Yani aman bunu sormayın, günaha girersiniz falan demeyin gençlere. Ben gençlerin bu gibi sorularını İbrahimi bir tavır olarak değerlendiriyorum. Ne deizm, ne ateizm, ne, ne başka bir şey. Bu son derece tabii ve insanidir.
Hazreti İbrahim Allah'ın peygamberidir ve tevhid ümmetinin öncüsüdür. Ama Rabbimize sordu ve dedi ki Rabbi erini keyfe tuhil mevta. Rabbim bana göster, ölüleri nasıl diriltiyorsun? Rabbimiz Hazreti İbrahim'e evelem tu'min, inanmıyor musun dedi. İbrahim şu cevabı verdi. Bela velakin liyatmainne kalbi. İnanıyorum ancak kalbim mutmain olsun diye soruyorum dedi. Bugünkü gençler de aslında bize şunu söylüyorlar. İnanıyorum ancak aklım mutmain olsun diye soruyorum. Öyleyse aklı ve kalbi mutmain kılacak cevaplar vermemiz lazım. Değerli dostlar, bugünkü genç nesle aklını bir kenara koy gel iman et diyemezsiniz. Aklı da kalbi de tatmin edecek bir iman diliyle konuşmamız gerekir. Ve şimdi bu aşamadan sonra ben doğrudan onlara seslenmek istiyorum. Sevgili gençler, öncelikle şunu bilmek gerekir ki, varoluşun gayesi, yaratılışın hikmeti anlaşılmadan, doğru bir alem tasavvuru oluşmadan, ahiret inancı olmadan, dünyada şer, kötülük, acı, elem, üzüntünün varlığı izah edilemez. Bütün filozoflar tarih boyunca bununla uğraşmışlardır. Yüce Rabbimizin Esma-i Hüsnası içinde önemli bir sıfatı vardır, bir ismi vardır. El-Hakim. Yani o her işinde ve her emrinde hikmet sahibidir. Buna göre varlıkta, yaratılışta ve dinde abes yoktur. Şöyle buyurur Yüce Rabbimiz Mü'minun suresinde. Efe hasibtum ennemâ halaknâkum abesa. Siz sizi abes yere yarattığımızı mı zannediyorsunuz? Ve ennekum ileyna la turcaun. Ve sonradan bize dönmeyeceğinizi mi zannediyorsunuz? Tekrar bize dönmeyeceğinizi mi sanıyorsunuz? Abes kavramı Türkçe'de de kullandığımız bir kavram. Sizi abes yere yaratmadım buyuruyor. Kur'an'da abes üç farklı kelimeyle ifade edilir. Lağv, lehv, sehv. Anlamsız, faydasız, gayesiz. Değerli gençler, buna göre yaratılışta, varlık aleminde ve dinimizde anlamsız, faydasız, gayesiz hiçbir şey yoktur.
Öncelikle ifade etmek isterim ki, varlık aleminde aslında mutlak kötülük yoktur. Kötü vardır ama mutlak kötülük yoktur. Hatta kötülük bizatihi bir varlık değildir. Kendi zatıyla kaim bir varlık değildir. Ve hiçbir kötülük doğrudan Allah'a isnat edilemez. Ancak sonsuz hikmetlerle, birazını, bir kısmını biraz sonra anlatacağım, kötülüğün mahlukat arasında bulunmasına izin verir. Sebepleri var bunun. Nasıl ki karanlık olmadan aydınlığı anlayamayız. Nasıl ki batıl olmadan hakikati tanıyamayız. Zulüm olmadan adaleti fark edemeyiz. Kötülük olmadan da iyiliği idrak edemeyiz. Ancak hiçbir zulmün sebebini, hiçbir batılın varlığını, hiçbir kötülüğü doğrudan Allah'a isnat etmek doğru değildir. Rabbena ma halakte haza batila. Hiçbir şeyi batıl yere yaratmamıştır. Rabbimiz Kur'an'da üç farklı yerde şöyle buyurur. وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا. Rabbin hiç kimseye zulmetmez. وَلَا تُظْلَمُونَ فَتِيلًا. Siz zerre kadar size zulmedilmez. وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ. Rabbin kullarına asla zulmedici değildir. Dahası Şura suresinde başımıza gelen bütün musibetleri Rabbimiz şöyle izah eder. وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ اَيْد۪يكُمْ وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ. Başınıza gelen bütün musibetler sizin kendi ellerinizle yaptıklarınızdır. Ve Allah birçoğunuzu ondan muaf tutar, bağışlar. Sevgili Peygamberimiz de bize sahih bir isnatla gelen bir hadiste Rabbimize nida ederken şöyle demiştir. Lebbeyke ve sadeyk. Rabbim sadece sana yöneldim. Vel hayru kulluhu fi yedeyk. Bütün hayır ve iyilikler sadece senin elindedir. Ve şerru leyse ileyk. Şer ve kötülük ise senden değildir. Sana izafe edilemez. Bu bakımdan amentümüzdeki hayruhu hayruhu ve şerruhu minallah ifadesi yaratılış bakımındandır. Doğrudan isnat bakımından değildir. Cenab-ı Hakk'ın bu kötülükleri ihdas ettiğinden haşa değildir. Değerli gençler, eğer yeryüzünde kötülük olmazsa yaratılışın gayesi kaybolur.
Allah iyiliği, adaleti, merhameti yeryüzüne egemen kılmayı bize görev olarak vermiş. Kötülüğü, zulmü, acımasızlığı ortadan kaldırmayı insanın varoluş gayesi olarak zikretmiştir. Hal böyleyken size soruyorum. Bizim Allah'a dönüp, yani iyiliği terk edip, kötülüğe engel olmayıp, sonra da Rabbimize dönüp sen niye kötülüğü yarattın? Bunları niye baş, başımıza getirdin? Niçin bu kötülüğü önlemiyorsun deme hakkımız olur mu? Dünyada hiç kötülük olmasaydı insana irade verilmezdi, özgürlük verilmezdi. İnsan iyi olmakla kötülük, kötü olmak arasında, hatta mümin olmakla kafir olmak arasında muhayyer bırakılmazdı. Tercihe, tercih verilmezdi. İnsanın, varlığın ve hayatın yaratılışının hikmeti, bir diğer bir hikmeti de imtihandır. Bu imtihan kelimesi önemli. Bu dünya imtihan dünyasıdır. Hesap ve ceza yeri değildir. Şunu da ifade etmek gerekir ki, bu hususta imtihanı kaybetmekten daha tehlikeli bir şey var. Nedir o? İmtihanda olduğumuzu kabul etmemek. Rabbimiz Mülk suresinde şöyle buyurur. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Allah hayatı da ölümü de niçin yarattı biliyor musunuz? Hanginiz daha güzel işler yapacaksınız, bu ortaya çıksın diye yarattı. Aynı hususu bir başka surede, Araf suresinde وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Biz onları, evveliyatı da var, biz kavimleri yarattık, toplumları yarattık ve onları iyiliklerle ve kötülüklerle sınadık, imtihan ettik ta ki dönsünler, iyiye, hakka, hakikate dönsünler diye. Enbiya suresinde aynı hususu ve nebluvekum bi'ş-şerri vel hayri fitne. Sizi hem hayırla hem şerle, hem iyilikle hem kötülükle imtihan ediyoruz. Ve ileyna turcaun. Bize döneceksiniz. Bir başka husus ise varlık aleminde bize kötü gelen nice şeylerde aslında hayır vardır. Hani mahza kötülük yoktur derken onu kastettim. Nitekim daha önceki bir derste de okuduğum ayeti tekrarlamak isterim. وَعَسَى اَنْ تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ وَعَسَى اَنْ تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ. Kötü bildiğiniz nice şeyde sizin için hayır vardır. Hayır bildiğiniz, iyi bildiğiniz nice şeyde sizin için şer vardır.
Gerek birey olarak, gerekse toplum olarak karşı karşıya kaldığımız hastalıkların da aynı şekilde bir anlamı var, bir gayesi var, bir hikmeti var ve bir felsefesi vardır. Hastalıklar aslında insanın yaratılış gayesine hizmet ederler. Hastalıklar, yaratılışımızın hikmetini bize hatırlatan birer ilahi ikazdır. Hastalık olmadan biz sıhhatin kıymetini bilmeyiz. Sağlık, afiyet nedir bilemeyiz. Hayatta korku, kaygı, endişe olmadan güven, eman, emniyetin kıymetini bilemeyiz. Hastalıklar aslında sadece birer ilahi ikaz da değildir. Bazı kullar için rahmettir. Bazı kullarının günahlarına kefarettir. Bunların her biri bizzat Peygamberimizden bize gelen hadislere dayanıyor. Bazı kullarının ise derecelerini yükseltmek içindir. Bazen hastalıklar insanlığı daha büyük musibetlerden korumak içindir. Bazen kendisini, Rabbini unutanlara kendisini, Rabbini hatırlatmak içindir. Bazen makam, mevki, mal, mülk gibi değer ve kıymet vermediğimiz nice şeyin aslında hiçbir değerinin pek de olmadığını göstermek içindir. Bazen de bir nefes sıhhat gibi değer ve kıymet vermediğimiz nice şeyin ne kadar değerli olduğunu göstermek içindir. Nitekim iki asırdır, yani değerli kardeşlerim, şu yaşadığımız süreci ibretle gerçekten insanlığın değerlendirmesi gerekiyor. Üzerinde çokça düşünmemiz gerekiyor. İki asırdır peş peşe yaptığı devrimler var. Devrimlerle tabiatı esir alıp hoyratça tala, talan eden bir dünyamız vardı. İcat ettiğimiz kimyasal silahlarla bütün dünyayı tehdit eden bir dünyamız vardı. Yeryüzünü masumlara dar eden bir dünyada yaşıyorduk. Dünyada yaptığı bozgunculuk yetmezmiş gibi uzayda kendine egemenlik arayan bir insanoğlu var. Ama böyle bir dünya, böyle bir insanlık küçücük bir virüs ne büyük bir ders veriyor. Hepimiz bunu yaşıyoruz. Aziz dostlar, tarihte olduğu gibi içinden geçtiğimiz bu zor zamanlardan sonra da insanlığın yeni bir anlam arayışına gireceği muhakkaktır.
Bugün biz müminler olarak bu zor zamanları hepimiz evimize sığındık, evimizi, evimizde nöbet bekliyoruz, canımızı koruyoruz, evladımızı koruyoruz, vatanımızı, milletimizi hepimiz evimizde bekleyerek koruyoruz. Karantina altındayız. Bu, bu zorluğu hayatımızda bir milada dönüştürebiliriz. Allah Resulü'nün o yeşillik ve orman haftalarında heba ettiğimiz o muhteşem bir sözü vardır. İn kâmetis sâ'atu ve fî ey ve fî yedi ahadikum fesiletun, kıyamet kopsa ve, ve birinizin elinde bir fidan bulunuyorsa, fe in istata'a en la tekûme hatta yagrisaha felyagrisha. Eğer yer, yerinden kalkmadan o fidanı dik, dikebilecekse, gücü yetiyorsa mutlaka onu diksin. Bugün elimizdeki tüm fidanları dikme günüdür. Dostlar, bu burada fidan sadece ağaç değil. Burada bizim ihmal ettiğimiz gönüllere merhamet fidanları dikme zamanıdır bugün. Bugün yetime, fakire, miskine ulaşma günüdür. Bu dönemi asla böyle atıl bir zamana dönüştürmememiz lazım. Bilhassa genç dostlarıma tekrar seslenmek istiyorum. Sevgili gençler, hayatı tahrip eden üç boşluk var. İnsan hayata bir kez gelir. Ve o bir kez geldiğimiz hayatta hayatı tahrip eden, gencin hayatını tahrip eden üç boşluk var. Biri boş vakit, biri boş zihin, biri boş kalp, boş gönül. Sizden rica ediyorum bir dostunuz olarak, bu üç boşluğa hayatınızda yer vermeyin. Bu üç boşluğu doldurursanız biz size güzel bir dünya bırakmadık. Bizim neslimiz size güzel bir dünya bırakmadı ama siz hayatınızdaki bu üç boşluğu doldurursanız kendinizden sonraki nesillere daha güzel bir dünya bırakırsınız. Hayatınızda üç boş, mesela hiç boş vakit olmasın. Siz hakikatin yolunda olmalısınız. Hakikatin yolunda olan gençler hayatını sanal aleme mahkum etmez. Orayı da doğru kullanır. Kullanır ama doğru kullanır. Zamanı tüketmek, ömrü çürütmek bir gencin başına gelebilecek en kötü şeylerdir. Genç için tehlikeli ikinci boşluk zihin boşluğudur. Tam da bu boşluğu ilimle, hikmetle, marifetle doldurma zamanıdır. Faydalı her bir her bilginin peşinde olmalıyız.
Boş bırakmamamız gereken üçüncü yer kalptir, gönüldür. Kalbimizi fani şeylerle doldurmayalım. Onu bütün kainatın yaratıcısının muhabbetiyle doldurmak ve Allah'ın bütün kullarını sevmek. Sordular Allah Resulüne, İslam nedir? Tazimun li emrillah ve şefakatu li halkillah. Allah'ın emirlerine saygı göstermek ve Allah'ın bütün mahlukatına karşı şefkatli ve merhametli olmak. Varlığa, kainata rahmetle bakmak, muhabbetle bakmak. Şunu da unutmayalım ki kalpleri ancak Allah'ın zikri, Allah'ı anmak mutmain kılar. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Değerli dostlar, sözlerimi Beled suresinde, Kur'an'da Beled suresindeki bazı ikazlarla bitirmek istiyorum. Beled suresinde Kur'an'ın müminlere tavsiyesi öncelikle bu zor zamanlarda yokuşu, e, sarp yokuşları tırmanabilmektir. Ve bizden hani فَمَقْتَحَمَ الْعَقَبَ, onlar akabeyi tırmanamadılar. Sonra nedir akabe? O sarp yokuşu nasıl tırmanacağımızı bize e, anlatır. Bunun birinci yolu öncelikle bizi teslim alan her türlü boyunduruktan kurtulmaktır. Fekku rakabe. Kalpleri ve ruhları işgal eden kibir, kin, nefret gibi her türlü virüsten arınmaktır. Sadece bedenimize sirayet eden virüslerden değil, kalplerimizi işgal eden, ruhlarımıza sirayet eden virüsler var. Onlardan kurtulmaktır. İkincisi, ev it'amun fi yevmin zi mesgabe. Zor kıtlık günlerinde sahip olduklarımızı ihtiyaç sahipleriyle paylaşmaktır. Ve sonra imandan sonra ve tevasav bis sabri ve tevasav bil merhame, birbirimize sabrı, merhameti tavsiye etmektir. Bu zorlukları aşmak için yine Beled suresinde üç şeyden kurtulmak gerekir. Ve bu üç şey, değerli dostlar, bu üç şey aslında içinden geçtiğimiz bu zor zamanların da üç büyük sebebidir. Birincisi, insanoğlunun fevkinde hiçbir kudret tanımayan güç tutkusu. اَيَحْسَبُ اَنَّنْ يَقْدِرَ عَلَيْهِ أَحَدٌ. İnsan hiç, hiç kimsenin, hiçbir kimsenin kendisine güç yetiremeyeceğini mi sanıyor? Birincisi bu, güç tutkusu. İkincisi, yığınla servet harcamakla övünen tüketim tutkusu. Yekulu ehlektu malen lubeda. İnsan pek çok mal harcadım diye övünüyor. Ve üçüncüsü, hiç kimsenin kendisini görmediğini sanan sorumsuzluk. اَيَحْسَبُ اَنَّمْ يَرَهُ أَحَدٌ. İnsan kendisini hiç kimsenin görmediğini mi sanıyor?
Kıymetli kardeşlerim, sözlerime son verirken Hadid suresi on altıncı ayeti zikretmek isterim. Rabbimizin bir sorusu kullarına, iman eden kullarına sorusu. Elem ye'ni lillezine amenu en tehşa'a kulubuhum li zikrillah. Habibim, iman eden kullarıma söyle, kalplerinin Rablerini anarak ürperme zamanı gelmedi mi? Bu yaşadıklarımızın yüreğimizdeki merhameti kaybetmeden dünyanın evrensel rahmetle buluşmasına vesile olmasını niyaz ediyorum. Bu gece hürmetine yüce yaratıcımızdan merhamet beratını almamızı nasip etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bir kez daha geceniz mübarek olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, inayeti üzerimize olsun. Allah'a emanet olunuz.